Kitoons kanalına abone olun ve sonsuz eğlence başlasın.
Wow.
Cry Babies, Cry Babies, Magic Tears. Dostluk ve özel maceraların dünyası Cry Babies.
Süper sulama robotu. <laughs> Yaşasın. Hey!
Aa, hala gelmemiş. Ulaşmasını sabırsızlıkla bekliyorum. Artık gelmiş olmalı. Görürsün, harika bir şey geliyor. Evet! Gelmiş! Gelmiş! Sonunda geldi. Harika! Gerçekten çok heyecanlıyım.
Neler oluyor?
Neler mi oluyor? Baksanıza, bu süper 3000 sulama robotu arkadaşlar.
Vay canına. Vay canına, harika robot.
Organik bahçemi bu robotla sulayacağım arkadaşlar. <laughs>
Çok da sevimli.
Aa!
Aa!
Bu çizimler de ne?
Bir bakalım. Kullanım kılavuzuna benziyor. Ama ben hiçbir şey anlamıyorum.
Evet, ben de öyle. Eminim Nala ve Lea bize yardım edecektir. Hadi gidip soralım.
Sen bunu al. Ben Lady ile kalacağım.
Sakın dokunma. Sen ne kadar da meraklısın. <laughs>
<laughs> Tamam. Ha? Ay! A, U! A! A! U! Au! Oh! Uh-oh. Hah! Olamaz. Katie'nin sulama robotunu bozdum. Eğer bu halde bırakırsam bozulmuş gibi görünmez. Aa! Ne yaptığına bak.
Benim sulama robotum. Kani, bunu sen mi yaptın?
Ben sadece hafifçe çarptım ve gerçekten fark etmedim. Üzgünüm Katie. Gerçekten çok ama çok üzgünüm. <laughs>
Tamir etmelisin.
Dikkat edin.
İmdat! Sulama robotu çıldırdı. Aa! Kes şunu. Harika! Altın emziği buldum.
Ay! Altın emziği buldum. Yaşasın. Biri şunu durdursun.
Papyonuma geliyor. Çok üzgünüm. Yeter artık, daha fazla dayanamayacağım. Ben yaptım. Sulama robotunu ben bozdum.
Ne?
Üzgünüm Katie. Üzgünüm Connie. Niye yalan söyledim bilmiyorum. İkinizden de çok özür dilerim.
Bana böyle şeyleri söyleyebilirsin. Seni ısırmam.
Evet, sen çok cesursun.
Hem eminim bunu bilerek yapmamışsındır. Hepimizi sen kurtardın.
Ve bence harika bir atlayıştı.
Yani bana kızmadın mı?
Elbette hayır. Sadece bir sulama robotu. Yani Süper 3000 ama...
Magic Tears! Vay canına, şuna bakın.
Vay canına. Vay canına, harika. Muhteşem, şuraya bakın.
Yaşasın!
Yaşasın! Ha. Ha, bir baksana. Bozulmamış ki. Ben sulama robotu değil, robot çeşme sipariş etmişim. Bir dahakine daha dikkatli olmam gerek.
Arkadaşlar, söz veriyorum bir daha düğmelere basmayacağım.
Burası dünyanın en iyi bahçesi.
Domatesleri atlama sırası bende.
Bakın nasıl zıplıyorum. Hey!
Cry Babies, Cry Babies, Magic Tears. Dostluk ve özel maceraların dünyası. Cry Babies.
Kampa gidelim.
Çay partisi gelip çattı. Kekleri hazırladınız mı?
Şu anda fırındalar. Birkaç dakikaya hazır olur.
Penny çay takımımı çok beğenecek. Sizce de çok güzel değil mi? Ha? Geldim. Cici geldi. Hadi.
Ama
Ama biz tam da. Çabuk ol.
Oo. Biz kampa gidiyoruz. Kocaman böğürtlenler olan harika bir yere.
evet, kırlara gidelim.
Evet, kırlara gidelim. Ha? Peki ya benim çay partim?
Cutie, kekleri fırından çıkar. Kampa gidiyoruz.
Söz veriyorum çok eğleneceğiz. Çok hoşuna gidecek.
Ama ben kırları hiç sevmem. Aa!
Evet. Hey, Cutie'yi gördünüz mü?
<laughs> Mükemmel görünüyor. Çadırımızı yere sabitledik. <laughs> O kadar eşyayla nereye gidiyorsun?
Sadece temel malzemeleri aldım.
Bunlar kırda ne işe yarayacak söylesene. Ama pusulam çok işe yarar.
Bu saçmalık.
Lady, Gigi. Böğürtlen toplamaya gidiyoruz.
Hadi Lady, çok eğleneceğiz.
Aa! Pen! Neredesin Pen? Pen!
Oo. Lady, bebeklerle birlikte gitmeliyiz. Aa, bak ne kadar da büyükler.
Aa! Bu kesin zehirlidir. Ben toplamayacağım. Ha, hoppa. İşiniz bitince haber verirsiniz.
Ha, şimdi uyuyamazsın. Hep birlikte kalmalıyız. Kaybolmamak için bir arada olmalıyız. Öyle olmaz. Gerçekten inanılmazsın.
Ah. Ah. Ay. Ah. Ay.
Lady!
Ha.
Ay!
Ah.
Lady, korkmana gerek yok.
Korkmadım ki. Ben böğürtlen arıyordum.
Tabii, gitmeliyiz. Hava kararıyor. Dönüş yolunu biliyorum. Çünkü pusulama baktım.
Pusulaya ne gerek var ki? Ben eve dönüş yolunu bulabilirim. O da neydi?
Dikkat et Lady.
Ay!
Ay, ay, ay.
Aa! Her şeyi ben mi yapmak zorundayım?
Vay canına, bu gerçekten inanılmazdı.
Hadi. Aa, bu taraftan gidelim.
Hayır, bu taraftan. Beni izle.
Ay ben çok acıktım. Connie'nin keklerinden biri için parfümümü bile verirdim.
Ben çok açım. Ne kadar yolumuz kaldı?
Cici! Lady!
Evet.
Evet.
Evet. <laughs>
Pusulanla beni kurtardığın için teşekkür ederim. İtiraf ediyorum, çok korktum.
Neyse ki parfümün var. Ne kadar da iyi bir ekip olduk değil mi? Magic Tears! Vay canına.
Harika.
Harika.
Oo, harika. Sonunda çay partimi kırlarda yapıyoruz.
Keşke keklerinden olsaydı Connie.
Evet ama Cutie nerede bilmiyorum. Sonunda. Cutie, Pan. Siz harikasınız.
Evet. Kırlar o kadar da kötü değilmiş.
Yaşasın.
Sağ olun dostlarım.
Cry Babies, Cry Babies, Magic Tears. Dostluk ve özel maceraların dünyası Cry Babies.
Vay canına.
Mükemmel baloncuk.
Baloncuklara bayılıyorum.
Kocaman baloncuklarla oynamak ne kadar da güzel olurdu. Patlayınca yağmur yağardı.
Düşünsene, o kadar sert olsalar ki tay gibi binebilsek.
<laughs> Ah, ama bunlar çok küçük. Yakalamak gerçekten imkansız.
Benim bir çözümüm var. Mükemmel baloncuğu yapabiliriz.
Evet.
Baloncuk yapma konusundaki teknikler oldukça karmaşıktır. Ama biz bu tarifle mükemmel baloncuğu yapacağız. Malzemeler, su, sabun ve süper baloncuk makinesi 3000 model.
Vay canına.
Vay canına. Şuna bak.
Çok güzel.
Evet. Ne icat ama.
Kocamanmış.
Rengi de çok güzel.
Önce baloncuk sıvısını hazırlamalıyız.
Biraz boya ekleyelim. Renkli baloncuklarımız olsun.
Güzel koksun diye biraz da parfüm ekleyelim kızlar. Ben de tatları güzel olsun diye çilekli pasta ekleyeceğim.
Hayır.
Ah, baloncuklar yenmez ki.
Hayır, hiçbir şey eklemeyeceksiniz. Bizim tarife uymamız gerekiyor. Peki, tamam. Sıvımız artık hazır. Şimdi herkes üflesin. Ha? Lady, herkes dedim, duymadın mı?
Aa, tamam. Ne kadar da sertsin.
Pekala kızlar, derin nefes alın. 1, 2 ve 3. Üfleyin, üfleyin daha çok. Nefesiniz tükenene kadar üfleyin.
Siz de hazır mısınız?
Bu baloncuklar büyük. Ama hemencecik patlıyorlar. Mükemmel olmadı ki.
Sanırım sorunumuzu buldum. Daha çok sabun ekleyeceğiz.
Evet! Yaşasın! Sabun, sabun, sabun.
Sabun, sabun. Hey, bence o biraz fazla olur.
Sabunun fazlası mı olurmuş?
Ah. Hiç kimse yerinden kıpırdamasın. Bu çok tehlikeli oldu. Çok fazla sabun eklediler ve kim bilir neler olacak. Sizin burada ne işiniz var? Hemen yerinize dönün.
Hey, bakın.
Ah. Ne? Anlamadım. Ha? Ah! İmdat!
Bu baloncuk patlamıyor.
Sabunu fazla kaçırdınız. Size tarife uymanızı söylememiş miydim? Her şeyi oyun sanıyorsunuz. Bakın neler oldu. Tabii ya, oyun. Küçük baloncukları nasıl patlatıyorduk?
Ha?
Ha?
Oynayarak.
Oynayarak.
Aa.
Evet, evet.
Aa.
<laughs> Bekle arkadaşım, seni oradan çıkaracağız.
Aa, başım çok dönüyor. Ah.
Aa! Bu kocaman. Geliyor, geliyor. Oh.
Hey.
Hey, sonunda. <laughs> Serbest kaldılar.
Ah, o kadar kızdığım için üzgünüm ama kocaman bir baloncuk yaptık.
Evet. Tabii biz de biraz abarttık arkadaşlar. <laughs> Magic Tears!
Vay canına. Vay canına. Vay ne güzel. Şu renklere bakın. Vay canına.
Evet, harika.
Evet. Çok güzel.
Yaşasın. İşte mükemmel baloncuk.